İyi günler, ben kargocuyum. Cicisu Uslu Dururoğulları siz misiniz?
Evet benim.
O halde bu paket sizin.
Bu benim mi?
Evet efendim, iyi günler.
Teşekkürler. O kadar.
Ha!
Yardım.
Ya kızım bir kapıyı açmak için yardım mı çağır? Bu ne?
Kapıyı açmak için değil herhalde, paketi taşımak için. Tut ucundan.
Bu ne, ne paketi bu ya?
Bana gelmiş, tut. Benim, benim en sevdiğim.
Ne demek sana gelmiş?
Dur kapıyı kapatalım.
Ne senin en sevdiğin? Benim niye haberim yok?
Bu benim.
Cicisu bu ne? Ah, bu ne Cicisu?
Bu var ya bu. Benim aylardır beklediğim, babamdan istediğim yeni kuaför seti oyuncağım. <laughs>
Pardon, pardon. Ya ne demek babam sana aldı ya? Sen babanla benden gizli siz ne konuştunuz kendi aranızda? Bu nereden geldi kızım? Bana hemen doğruyu söyle ya. Niye babam sana alıyor da pardon bana bir şey almadı?
Ya ne gizli konuşacağım be senden ayrı. Hatırlasana babam ne dedi? Derslerinizi çalışın, sınavlarınızdan geçin, size yeni yıl hediyesi istediğiniz oyuncağı alacağım demedi mi? Demedi mi? İşte ben ne yaptım? Sınavdan tam yüz aldım, yüz pek iyi aldım. Babam da bana bu oyuncağı yeni yıl hediyesi olarak aldı. <laughs>
İyi be. Ne yapıyorsan yap şunu.
Ya kıracaksın ya, daha kutuyu açmadan kıracaksın.
Yap, ne yapıyorsan yap be. Gidiyorum ben.
Ben bunu açayım şimdi, çıkartayım. Ay çok güzel, kocaman. Şöyle açılıyor. O kadar. Gel gel, üzülme. Malzemelerini birlikte yerleştirebiliriz. Aynasını şöyle takayım. Ay çok heyecanlı. Çekmeceleri de var. Malzemeler koymak için. Burada böyle saçlarımızı yıkayacağız. Ama bunun çeşmesi nerede? Ah, kutudadır. Okutay gel gel hadi gel. Kıyamam gel. <laughs>
Kızım ya benim ne işim var kız oyuncağıyla? Güzellik salonu. Güzellik salonu. Çok güzel ya kendisi.
Ha, senin yok diye kıskanma, kıskanma bir kere.
Emin ol bütün gece rüyalarımda hep bir güzellik salonum olsaydı da süslenseydim diye düşünüyordum. Ha.
Ha.
Cicisu bu ne?
Aa, o var ya, ve tırnağımızı oje sürdüğümüz zaman böyle içine koyuyoruz. Buradan da böyle tuşuna basıyoruz. Bak aynı böyle bak. Oje kurutucu. Sen ne anlarsın?
Mavi ışık yanıyor bunda ya bu.
Evet.
Başka ne var orada?
Bak, saç kurutma makinesi. Hem de çalışıyor.
<laughs> Bak iki tane de başlığı var böyle düz, tamam mı? Bir de böyle dalgalı var. Dur bakayım. Heh, buldum. Böyle. Heh.
O, o ne biçim başlık? Aa, ışın silahı! Işın silahı beni yiyecekler.
Deli değil konuşma Okutay, niye ışın silahı ya? Saç kurutma makinesi. Onları oraya koyar mısın? En sevdiğim saç düzleştiricisi. Bak saçlarım böyle düzleştiriyor. Gel seninkileri de düzleştir.
Ee, ütü gibi.
Gel gel kaçma.
Ya kızım gitti o ne o kapan gibi o gitti.
Ne korkaksın ya. Tamam hadi bana yardım et de yerleştirelim. Sonra ben kuaför olacağım. Senin saçlarını yapacağım. Sana makyaj yapacağım. Sonra bakım yapacağım, tamam mı?
Hayır.
Evet hadi Okutay. Hepsini güzelce yerleştirdim. Şurada fıçık fıçık <laughs> şampuanlar da var. Onları da koydum. Hadi Okutay gel bakalım şimdi bakım zamanı. Gel.
Ya kızım ne alakası var? Ben de ne yapacaksın ya bana?
Çıkar şapkanı. Burada saçını yakacağım seni fıçı fıçı fıçı. Dur şampuan sıkacağım dur.
Ya ne şampuan? Bunun böyle olması gerekmiyor mu acaba?
Tamam böyle dur. Niye öyle durdun ki? Tamam kalk şimdi.
Ne bileyim berberde böyle tutuyorlar ama.
Burası berber değil, burası kadınlar için güzellik merkezi. Dur şimdi saçını kurutacağım. Dalgalı yapayım mı? Ay dur düştü bir dakika.
Dalga mı? Yok bir de su bukle yap istersen.
<laughs>
Of.
Koparım ne var? Kımıldama.
Of. Of.
Tamam kuruttum. Şimdi düzleştireceğim.
Ya zaten kurutun düzleştirmek ne mana?
İşte saçlarınız böyle kabarmasın diye, düz düz olsun diye Okutay.
O zaman güzel mi oluyor?
Evet çok güzel oluyor.
O zaman ılık su da gelince beğenir mi?
Hmm.
<laughs>
Ilık su bir kere buraya gelmeyecek. Onu göstermeyeceğim. Onun için yapmıyorum ben. Tamam bitti kalk.
Ama ama ılık suyu beğendirecektim kendimi.
Yapmıyorum kalk.
Yok mu orada başka bir şey?
Tamam kalk. Sen berbere git, berberde yaptırırsın. Tamam ben kendim oynayacağım. Bebeklerimle oynayacağım. Git Okutay.
Gittim be.
Git. Kapı çalıyor. Kapıya da sen bakıver bir zahmet artık.
Tamam. Kim o?
Bağırıyorsun ya. Niye bağırıyorsun?